Selam. Her bahçeye inişte yeni bir şeyler görünce, yani yeni diye yeni açmış çiçeklerden söz ediyorum. Sizlere göstermek istiyorum çünkü benim sevincimi, mutluluğumu paylaşmanız gerçekten beni sevindiriyor. Bu süs yoncaları, uyku çiçekleri bu taşların arasında kaya bahçesinde çok güzel geliştiler ve bol bol da açmaya başladılar. Ah, bir de şu sarı şeker bana izin verse. Bakar mısınız, kucağıma doğru gelmeye çalışıyor. Evet, süs yoncalarından bahsediyordum. Minik bir saksı olarak satın almıştım. Balkonda istediğim şekilde gelişmemişti. Ben bunu geçen yıl köklerine ayırarak buralara serpiştirdim. Ve tahmin edeceğiniz gibi yarı gölge kuytu yerlerde daha güzel gelişiyor bu tür bitkiler. Rizomları var. Şimdi şu tarafları da yine toprakla doldurduktan sonra bir takım sakulentler ve kalonşeler ektim. Bunlar tabii ki seneye yatırım. Bu yıl artık bunların açmaları, gelişmeleri beklenemez. Yazın biraz büyüyeceklerdir. Fakat daha sonra seneye buralar hep bu güzel bitkilerle dolup taşmış olacak. Şimdi süs yoncalarımızın tadını çıkaralım biraz birlikte. Yaprağı ayrı güzel, çiçeği ayrı güzel. Ve ışıktan dolayı beyaza yakın görünen renkleri aslında bayağı pembe arkadaşlar. Çok seviyorum bu bitkiyi de. Ayrıca seramik bir ördeğimiz var, bahçe süsümüz. Ona da aynı şekilde süs yoncası dikivermiştim. O da güzel güzel açmaya başladı. Ne kadar zarif, ne kadar tatlı çiçekleri var. Ve o güzel mora çalan yaprakları da harika. Şöyle yaprağı göstereyim ama bu arada bizim sarı şeker bana bayağı eziyet ediyor. Ayağımı nereye koyacağımı bilemiyorum. Tabii ki yeni açanları gösterirken ister istemez önceki çiçeklerimizi de görüyorsunuz. Şimdi sizlere göstermek istediğim başka bir şeyler de var.
Bu saatlerde bahçenin bu bölümü çekim yapmak için uygun. Işık açısından. Diğer kısımlarda biraz fazla ışık var ama sizlere göstermek istediğim bir iki şey daha var. Şimdi şöyle hızlıca gülleri geçmeden önce Isparta gülümüzü bir göstereyim. Muhteşem katları olan ve kokusu enfes bir gül. Diğer güller de açıyor. Bundan sonra sanırım her videomuzda gülleri göreceksiniz. Şimdi gelelim buraya. Sakız sardunyamız o kadar güzel açtı ki böyle kırmızı top top çiçeklerini aşağıya doğru sarkıtıverdi. Ve komşusu sarı güllerle çok hoş bir sarı kırmızı uyumu var. Şöyle biraz uzaklaşarak göstereyim. Açmak üzere olan çarkıfelek yasemini, konfedere yasemini yakın bir zamanda o kadar güzel bir görüntü verecek ki hep birlikte seyredeceğiz inşallah. Her tarafı tomurcuklarla kaplı. Böyle çardağın altı, yukarıdan balkondan baktığım zaman üst bölümler tamamen bembeyaz çiçeklerle kaplı olacak. Şimdi buraya kadar gelmişken Ayşe Hanım sormuştu. O üzüm şeklindeki sakulentün çiçekleri nasıl acaba diye. Bakın böyle sarı palmerinin çiçeklerine benzeyen çiçeği var. Bunlar kaya koruğu ailesinden olan bitkiler. Pek dokunmaya gelmiyor. Dokunduğunuz zaman pıtır pıtır dökülüveriyor yapraklar. Bunun çiçeği de beyazdı ama geçti. Bunları alacağız. Sarı şeker sırtıma tırmanıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Hiç rahat vermiyor. Ben diz çöktüğüm an sırtıma doğru tırmanıyor. Burada Convolvulus. Yerel adını gerçekten bilmiyorum. Açmaya başladı ve bu açtığı zaman müthiş bir görsel şöleni oluyor. Saksılardan taşıyor. Bütün uçlar çiçeklerle kaplanıyor. Bir saksı almıştım. Bir de beyazı vardı ama ne yazık ki onu koruyamadım. Bu bir saksıyı çoğaltarak birkaç saksı haline getirdim.
Sarkan sepet şeklindeki saksıda da var. Çok güzel açmaya başladı. Size anımsatayım. Daha önceki videolarımda nasıl uçlarından elle budama yaptığımı anlatmıştım. O budamanın amacı dallandırmayı, dolayısıyla çiçeklenmeyi çoğaltmaktı. Bakın çok dallandı ve açmaya başladı. Bu o kadar keyifli olan değil, daha iyi durumda olan saksılar ve sepetler var. Açınca hepsini göstereceğim. Bu da taç kaktüsümüz ve şahane tomurcuklar verdi. Uçları tamamen çiçeklerle kaplanacak. Bekliyoruz. Bu güzellikleri birlikte yaşamayı bekliyoruz. Daha önce gösterdim. Kolyoz, sevda çiçeği. Bu alacalı olanı, kırmızı yapraklı olanı bahçeye almıştım. Bir kütüğün üzerine koymuştum. Birkaç günde o kadar güzel kızardı ki şimdi sizlere onu da göstereyim. Ah, burada bir tane keyif yapan kedicik varmış. Balım böyle bahçe salıncağında bir güzel uyku çekiyor. Şimdi size kırmızı kolyosu göstereceğim. Burada da zambaklarımız çıktı. Böyle çalılarla korumaya çalışıyorum kediciklerden. Başarabilirsem. Dikenlere takıldım arkadaşlar. Evet, bakın kırmızı renkli kolyosumuz. Şöyle göstereyim. Nasıl koyu bir renk aldı. Kırmızıdan öte bordo. Çok güzel yaprakları var. Çok dekoratif. Harika bir bitki. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Farklı yeni çiçekler açtıkça devam edeceğim tanıtmaya, göstermeye. Aa, unuttuğum bir şey var. Onu da göstereyim. Onu da göstereyim. Koyun gözü, gazanyalar. Bunlar da açmaya başladı. Bunlar saksıda olanlar. Yerde kırmızı ve sarıları var. Henüz açmadılar. Benim yaramazımı görüyor musunuz? Sarı şekeri görüyor musunuz? Nasıl şımarıklıklar yapıyor. Evet, o halde gazanyalarla vedalaşalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar. Renkleriniz bol olsun. Sağlıcakla kalın.